Bir ova düşünün. 8000 yıldır insanlara ev sahipliği yapan, tarihi medeniyetlerle yoğrulmuş ve kendi başına bir ilkler diyarı olmuş. İşte Bornova. Sıradan bir ilçeden çok daha fazlası, Türkiye'nin ilklerinin sahnesi. Bornova sadece İzmir'in değil, Ege bölgesinin bilinen en eski yerleşimlerinden biridir. Yeşilova Höyüğü'ndeki bulgular, buraya 8500 yıl önce ilk insanların yerleştiğini gösteriyor. Bu ovada yaşam öylesine eskidir ki, tarih burada hiç kesilmemiş. Hititlerden Perslere, İyonlardan Bergama Krallığı'na kadar pek çok medeniyet bu toprağı paylaştı. Yüzyıla gelindiğinde Bornova artık küçük bir köy olmaktan çıkmıştı. 1865'te açılan İzmir Kasaba Demiryolu, Bornova'yı İzmir'le bağladı ve bu ova kasabasını ani bir ticaret ve modernleşme merkezine dönüştürdü. O dönem Bornova'ya yerleşen Levantenler bu topraklara yalnızca ev değil, kültür ve yaşam biçimi getirdiler. Bu köşkler arasında Peterson, Whittle, Giro, Edwards gibi isimler vardı. Bugün hala bazıları ayakta duran bu yapılar, Bornova'nın Osmanlı'dan Cumhuriyet'e giden Avrupai yüzünün en güçlü kanıtlarıdır. Bornova tarihte bir başka ilki daha yaşadı. Türkiye'de kayıtlara geçen ilk futbol maçı 1890 yılında Bornova'da oynandı. İngiliz denizcilerle İzmirli gençler arasındaki bu karşılaşma sadece bir sportif etkinlik değildi. Yeniliklerin kapısını aralayan bir semboldü. Birkaç yıl sonra 1895'te Bornova Türkiye'nin ilk atletizm yarışmasına da ev sahipliği yaptı. Yani Bornova sadece tarihle değil, modern sporu Türkiye'de başlatan yer olarak da anılır. 1919'da İzmir işgal edildiğinde Bornova da bu karanlık dönemin içindeydi. 1919'dan 1922 yılları arasında geçici işgal altında kalan bu topraklar, 9 Eylül 1922'de Türk ordusunun Belkahve sırtlarından İzmir'e girişinde kurtarıldı. Bu dönemde bazı Levanten köşkleri karargah olarak görev yaptı. Bornova sadece izlemekte kalmadı, tarih yazdı. Cumhuriyet'le birlikte Bornova'nın kaderi yeniden şekillendi. 1932'de Tarım Okulu olarak başlayan eğitim hayatı, 1955'te Ege Üniversitesi'ne dönüştü. Bugün Bornova, binlerce genç öğrencinin hayallerini kurduğu, bilimde kültürün yayıldığı bir eğitim merkezidir. Bornova'nın bir başka unutulmaz ilkleri de vardır. Türkiye'deki ilk Atatürk heykeli, Ege Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde 1926'da yerini aldı. Daha Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu topraklarda bir milletin özgüveni heykelleştirilmişti. Bu heykel sadece bir sanat eseri değil, Cumhuriyet'in genç ve geleceğe dönük ruhunun simgesidir. Bornova yalnızca tarih ve kültür değil, aynı zamanda doğa ve yaşam zenginliğiyle de öne çıkar. Yeşiliyle, piknik alanlarıyla, Omeros Vadisi gibi doğa köşeleriyle bugün de bir cazibe merkezidir. Bir yanda üniversite öğrencilerinin enerjisi, diğer yanda tarihin derinliklerinden gelen izler. Bornova, yaşayan bir geçmiş ve geleceğin birlikte var olduğu bir şehirdir.
Bornova'yı özel yapan tek bir şey yok. O binlerce yıldır değişen ama hiç yok olmayan bir hikaye. Tarih boyunca gelen medeniyetlerin bıraktığı izler. Türkiye'de ilklerin yaşandığı yer olmasıdır. Spordan eğitime, mimariden cumhuriyet ruhuna kadar. Bornova sadece bir ilçe değil, Türkiye'nin yaşayan hafızasıdır.